Minişler tatlı doğum günü. İyi seyirler. Ay, bugün Bonnie'nin doğum günü. Bonnie bugün fazla uyuyacak neyse ki. İyi. Molly kızım kalk. Molly kardeşim kalksana. Kardeşim. Ne oluyor abla? Bugün Bonnie'nin doğum günü hadi. Hediyeler nerede? Ha, tülün altına koyduk. Burada. Hiç görmediği bir yer. Oh iyi. Sen pastayı hazırlarsın. Ben de onu meşgul edeceğim, tamam mı? Tamam ama önce kahvaltıyı hazırlamam lazım. Tamam. Neyse tamam, hediyeleri görmesin diye ben onun yanında beklerim. Tamam. Aha, kahvaltıyı ben hazırlamışım. Ne zaman hazırladım kim bilir. Tost var, şey var, şey var. Peçete de ne güzel. Ay ben şuna azıcık renk atacağım ya. Boş peçetelik. Anam peçete düştü. Peçete. Cips düşme. Ha tamam. Ay günaydın kardeşim. Günaydın Bonnie. Ay bu yatak kaygım. Günaydın. Günaydın. Ablam kahvaltı hazırladın mı? Abla kahvaltı hazırladın mı? Tabii ki de. Evet. Oho, çok açım. Hemen oturdum masaya. Ben doydum. Ben de doydum. Ben de doydum. Wink. Wink. Look. Aa, hadi evde dolaşalım mı? Ya da televizyon izleyelim. Hayır. Niye televizyon izliyoruz? Tablet oynayalım. Tamam. Hayır, tablet olmaz. Tablet olmaz. Ekrana bakmamanız lazım çok fazla çocuklar. Ekrana fazla bakmamanız gerektiği için oyuncak oynayayım. Tamam, makyaj masasında alalım. Hayır hayır, orası da olmaz. Niye? Hadi oyuncak oynayın. Tamam. Neyse, güzel oyuncaklarım var. Ama o tatlı küçük miniş ve o güzel teddy bear'ım olmadığı için azıcık üzgünüm. Aa, tamam tamam, onlar önemli değil.
Geldik. Oley. Çocuklar isterseniz kitapların resimlerine bakıp ya da internetten bir şeylere de bakabilirsiniz. Olur olur. Olur. Hangisini yapalım? Bilmiyorum, sen karar ver. Kitapların resimlerine bakalım. Tamam. Şu ablamın kitabı. Aa, gitsene kitap. Ay pardon. Hanım. Her yeri alt üst ettik. Ama sonunda kitabı aldık. <sighs> Ah, tamam. Ben de mutfaktayım. Şükür. Yuhuu. Oyuncaklarımızı da alalım yanımızda. Ay, ben hangisini alayım? Bunu alayım. Bunu. Ben bu prenses aldım. Ben de Kristal oyuncağını. Çok güzel. Wiggle wiggle. Buraya çıkalım bence. Olur. Benim kitabım Elsa ile ilgili. Seninki? Benimki de Barbie ile ilgili. Barbie, Elsa ve Anna. Pastayı nasıl yapacağım? Tamam, onu anladık. Küçük kurabiye pastalardan var. Aa, nasıl düşünemedim. Dışarıdan alacağım. Yok yok, kendim yapayım en iyisi onu. Nasıl bir şey olacak ki? Tam 4 kişilik pasta. Niye 4 kişilik arkadaş ya? Niye 4 kişilik? Biz kutlayacağız. Tabii arkadaşı gelmeyecek. Ona göre 3 kişilik pasta. Ne yapacağım? Ay, tansiyonum düşecek. Vallahi. Nasıl bir pasta yapayım? Önce bir kurabiye murabiye hazırlayayım. Bir tane kurabiyemiz var.
Bu elimde kalsın. Kızlar bazen su içmek için mutfağa geliyor. Molly onu oyalıyor. Tamam iyi. Bunu nereye koyayım? Bu burada kalsın. Yok yok. Bunu bir tane tabağa koyayım. Evet. Şu mor kaseye bunu koyayım. Mutfağa gelmemeleri lazım. Sonra doğum günü pastası hazırlayayım. Nasıl bir şey yapsam? Nasıl bir şey? Hep pasta tabanı vardı. Arkadaki dolaba koymuştum. Ay. Ups. Tamam burada. Güzel. Acaba şuraya mı koydum? Şuraya mı koysaydım acaba bunu? Heh, bu çok özel bir tabak. Bunu koyayım bence. Tamam, güzel. Şimdi gerisi nasıl olsun? Dahası. Da. Buldum. Şunun içinden bir şey alsam mı acaba? Heh, şurada krema yapayım azıcık. Azıcık şuna, azıcık şuna. Krema. Böyle bir doğum günü pastası yani. Yok. Şundan mı yapsam? Tabi bu lahana, lahanalı ya da maydanoz falan otlu olmaz. Heh. Sarı tabak. Tabak mı yiyeceğiz? Kafam gitti ya. Ha, şu minik pastayı koyayım içine de. Heh, bu güzel bir doğum günü pastası. Şurasını ben, şurasını o, şurasını da kardeşi yer. Bir tane daha dilim kalır. Tamam, güzel. Güzel. Şimdi meyve suyu yapımına bakayım. Aa, saat 12 olmuş ya, öğlen olmuş. Tamam. Meyve suyu yok. Daha ne olsun? Şekerlerimiz var. Burada kaç tane şeker?
Var. Bu şekerler olur. Da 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 da. Dondurma. Güzel. Bunlar olur. Bu sarı tabağın içine de ne koysam? Ne yapayım sarı tabağın içine? Şuradan bir şey mi alsam? Burada genellikle içecek var aslında. Yok, burada bir şey yok. <laughs> Ne yapacağım? Ha, sufle. Genellikle sufleler böyle tabaklarda yenir ya. Sufle de sever tabii. Arkadaşlar bir iki dakikalık ara veriyorum arkadaşlar. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Ay, kafamı kaldırdım. Bayramınız kutlu olsun. Bir dakikalık ara veriyorum arkadaşlar. Çok sürmeyecek. Hemen geliyorum. Ara. Çünkü minişler bu arada çok güzel şeyler yapacak. Birazcık ara vereceğim arkadaşlar ve abone olun. Arada siz de benden ayrılmayın lütfen. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz beklettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Çünkü bir şeyler olmuştu da gitmem lazımdı. Devam ediyoruz. Lütfen bunun için abone olmayı bırakmayın. Ne desem? <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Siz buraya geçebiliyorsunuz ya. Oradan geçersiniz. Devamı. Ay. Of. Aa, balıklar. Gulu gulu gulu. Yoklar. Gulu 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 gulu. Gulu. Şuraya oturmaya korkuyorum. Beni hep eziyor bunlar. Niye ya? Şu bitkiyi de şuraya koyayım. Hı. Tamam. O zaman ben şimdi tekrar mutfaktayım. Bir şeyler daha hazırlayayım. Nom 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 nom. Ya şöyle yapayım.
Kızlara bunları vermenin vakti geldi. Hem tüy mucizeli hem de pati mucizeli. İşte bunları vermenin kızlara vakti geldi. Bunları kızlara ver. Kızlar işte hem tüy mucizeli hem de pati mucizeli kartlarınız. Çok güzel değil mi? Evet. <laughs> Çok güzel. Figu, figu, figu. Aa, ayağım. Ups. <laughs> Çok eğlenceliydi. <laughs> Ya bir yerinize bir şey oldu mu? Ay korkutmayın beni kızlar. Tamam, bırakabilirsiniz kitaplarınızı. Nokta org. Bu ne ya? Hani reklamlarda yapıyorlar ya. Sigarayı bırakabilirsiniz nokta org. Güzel bir şey söyledin aslında. Sigara kötü bir şeydir. Lütfen içmeyin arkadaşlar. İçenlere de söyleyin. Lütfen onlar da içmesin. Neyse tamam, devam edelim. Hadi bakalım. Bu senin. Bu da senin tatlım. Ben buraya fırladım. Ay karşı komşum mangal mı yapıyor ya? Aa, miniş miniş imdat. İmdat. Kızım sen niye minişten korkuyorsun? Merhaba, ben yan komşunuz Rocker. İsterseniz siz kendi evinize gidin. Aa merhaba. Mangal mı yaptınız? Hı. Köfteyi yedim ha. Karşı komşudan köfte yiyip geldim. Mangal mı yapıyorlar bakayım? Hey hala hey hala. İmdat! Anne ben korkuyorum. Tamam Pol, gel gel. Ay. <laughs> E, E, E. İmdat, imdat. Bu niye minişten korkuyor? Ah, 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 ah. Hadi o zaman. Herkes salona. Kristen'in başlıyor. Kristin, Kristin. Ay, oy Kristin dedim ya. Bu arada saat 2 olmuş ha. 2 değil, o saat durmuş 3 3. Hı? Hı, hı. Evet. İsterseniz telefona bakalım. İşte ding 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 ding. E-postalara girdiğimde bakayım. Ha, bana mail gelmiş ya. Niye mail geliyor? Neyse ben bir içeriye gidip geliyorum. Yok hatta gidip gelmeyeyim ya. Yok yok. Kristal'ın bittikten sonra ya Pandufly başlayacak. Ben hiç sevmem onu. Ben de sevmiyorum. Kanal değiştirelim. Ding ding ding. Dur dur dur. İsveç var. İsveç mi? Yok. İlvi onun adı. İldi. Kildi mi? Kili Kili. Adı onun Kili. Kili var. Tamam, Kili izleyin. Ben Kili'yi çok severim. Kili bitince ve saat tam olarak 6 olunca. Saat 6 oldu. Yemek yesinler öyle. Ben yemeği buraya getiriyorum. Of, yemeği de yaptık tabii. Hadi bakalım yemeği de yiyelim. Lahana mı? Lahana mı? Bayılırım. Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim. Yum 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 yum. Tamam. Işıkları söndür. Niye ki? İyi ki doğdun tatlış. Adını unuttum. <laughs> Tabii ki hayır. İyi ki doğdun Bonnie. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Bonnie. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar.
Bu neydi be? <laughs> Çok tatlı. <laughs> Çok güzeldi. Diğer tatlıları da yiyip tatlılar bitince. Ay daha bir şey yok değil mi? Sufle çok güzeldi ya. Sen çok güzel yapıyorsun sufle. <laughs> Daha önce yapmıştım, dolaba koymuştum. Oydu yalnız sufle. Abla. <laughs> Hadi izleyelim. Saat 10 olunca. Oy saat 10 olmuş. Şaka yapıyor. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Saat 9 9. Hadi hediyelerini verelim. Geç verdik azıcık ama olsun. Hop, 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 hop. İşte bu benim hediyem. <gasps> Bu en çok sevdiğim teddy bear'ım. Bu dünyanın en güzel teddy bear'ı. Woohoo, woo. Benim hediyem en çok istediğimmiş. <laughs> Ben bunları koyacağım. Oyuncak kutuma. Ay çok güzel. Aman ben de düştüm. Dink. İmdat. Ya yine içinde kaldı. Bu içinde kalışımın 12.si. 12 kez içinde kaldı bu kutunun. Bu kutuyu değiştirsek mi? <laughs> Biz ya evde olmasaydık, ablan okulda, ben de seni duymasaydım ne olurdu? Eyvah. Peki. Hadi bakalım uyku vakti. Pır, hemen uyudum. Saat 10 olmuş, bismillah. En son baktığımda 5'ti benim. Ben en son baktığımda 10'du. E şimdi mi baktın? Evet şimdi baktım. Ama şimdi 10'u 1 geçiyor. Aman çok önemli. Çok önemliydi gerçekten. Hiç önemli değil. Çok önemliydi gerçekten ha. Hiç önemli değil dedim ya. Çok önemliydi. Hiç önemli değil. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Onu ben diyecektim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mayın, unutmayın. Mayın böceği de mayındır. Mayın mayındır. Geveze bu. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olun lütfen lütfen.